Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkten oluşan bir örnek yapacağım. Krem rengi de zemini olan yazmamın üstüne kahverengi ve yine krem renginden bir örnek yapacağım. Hadi bakalım hep birlikte yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, oyamız 4 sıradan oluşuyor. İlk önce tığ batısından sonra örümcek yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya küçük orta büyük örümcekler çekerek başlıyoruz. İlk sırası böyle. Her bir tığ batısına birer tane örümcek olmak üzere yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş. Hem de sıralı bir oya. İp koparma yok. Bu tarz oyaları çok seviyorum. Eminim benim gibi seven bir sürü arkadaş vardır. Çünkü koparmalı oyalar daha zor oluyor. Bu tarz oyalar daha kolay. Evet arkadaşlar. Her bir tığ batısına birer tane örümcek yapıp batıp kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi örümceğimiz orta boylu. Ne çok küçük ne de çok büyük örümcek yapıp batıp kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramız böyle. İkinci sıramızsa kahverengi ipiyle devam ediyor. Ben hemen size göstereyim. Sıralı olduğu için iplerimi koparmadım. Burada iki tane örümceğin tepesine 4 tane zincir yapıp batıp kapattık. Araya gene 4 tane zincir yapıyoruz. Şöyle bir, iki tane örümceğimizi alıp önden böyle, pardon ben trabzan yapmışım. Trabzansız oluyor. İki örümceğin tepesine batıp kapatıyoruz 4 tane zincirimizi ve buraya tekrar 4 tane zincir yapıp batıp kapatıyoruz. Böyle arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir, 1, 2 tane örümcek çekip batıp kapatıyoruz. Hem aralarına 4 tane hem de tepelerine 4 tane yapıyoruz arkadaşlar. Böylece Çok hoş, çok güzel oluyor. Şu anda örnek amaçlı size bunu gösteriyorum ama inanın çok hoşuma gitti bu örnek. Bunu yapıp size göstereceğim bu yazmanın üstüne. Allah nasip ederse bitirmiş halini size göstereceğim. Böyle arkadaşlar, her bir tepesine dörder tane zincir, araya dörder tane zincir çekip yapıyoruz. Bir tane fazla mı oldu? Böyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir, tekrar örümceğin tepesine batıp kapatıyoruz. Ve her bir arasına da 4 tane zincir. Ben bu ipimi de burada bırakayım. Son ipimize, son sıraya geçtik arkadaşlar. Burada da tekrar 4 tane zincir çekip yaptığımız dörtlü zincirlerin arasına batıp kapatıyoruz. 2, 4, tekrar batıp kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir, tekrar batıp kapatıyoruz. Ve arkasından bir tane zincir çekip şöylece arkasından geçiyoruz. Tepeye yaptığımız dörtlü zincirin arkasından geçiyoruz arkadaşlar. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Çok hoş, çok güzel bir oya, hem de sıralı, İp koparma yok. Bir tane zincir çekip şöyle tığımızı o yaptığımız tepeye yaptığımız dörtlü zincirin arkasından geçiyoruz. Her bir araya da üçer defa dörder zincir çekip batıyoruz. 2, 3, 4 oldu. Bir tane zincir çekip arkadan diğer tarafa geçiyoruz ve araya gene dörder zincir çekip yapıyoruz. Oyamız böyle arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, işte böyle birlikte yaptığımız çok güzel, çok hoş. Şu ucunu hafif ütü vurmuştum arkadaşlar. Bakın çok güzel. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.